Sevgili YouTube merhabalar tekrardan yeni bir Battlefield oyununu oynamaya geldik. İnşallah beğenirsiniz. Sizler de keyif alırsınız. Bu bizim için önemli. Orada görüşmek üzere.
Dur bakayım. C'yi alıyorlarmış. Artık alamıyorlar. B'yi alıyorlarmış. Alıyorlar. Bekleyin geliyorum. Dönüyorum şimdi, bekleyin. Ulan yüz, nasıl bombayla yüzde yetmiş iki nasıl vuruluyor ya bir insan? Vallahi hayret ediyorum ha. Arkama mı gelecek? Yok. Oho! Hem öldük hem öldürdük. Uçağı kaldıramadım son anda ya. Ama güzeldi bence. Bence çiçek gibiydi ama kaldıramadım uçağı ya. Çok dibe indim. Gel. Neredeler? O parlayanlar nerede? Nerede o parlayanlar? Okey. Heh. Aha. Tamam. Oldu. Hoşunuza gitti. Hoşunuza kesin gitmiştir yani. Hoşunuza. Öyle salaktan oraya pusu, pusuya yatmakla olmaz o iş. Yapma yapma. G ile bizim bir işimiz yok babacığım. G ile bizim bir işimiz yok. Oldu mu? Hoştu değil mi? Kesin hoştu yani. Kesin kesin hoşunuza gitti ya. Yapma lan. O her kimse onu yapmasın. Arkamızda mı?
Heh, geldi. Hadi gidelim. Bir de hava sisli ya. on numara oluyor abi. Sisli havada. Göremiyor. Ben de onları görmüyorum. Onlar da beni görmüyor. Kimse kimseyi görmüyor. Oho! Olmadı be bu reis. Kaldırtmıyorlar. Oyunu alamıyorsun.
Abi o ağır bombardıman olayı şu. Ee, mesela en az üç kişi olman lazım. Biri F iki'ne geçecek, biri F dört'üne geçecek. Senin üzerini tamir edecek. Yoksa uçamıyorlar kesinlikle.
Aha. Hop, patlattık bir tanesini.
Gencin fotoğrafını çektim de yok kimse.
Evet, şey tarafında, B tarafında köprüden altında. Altında.
Neredesin? Ulan yedim adamı ama ben de yanında gittim. <laughs> Ya.
C'ye basıyorlar.
Aha önümüzde ağır bombardıman var bir tane daha.
İşaretlediğim
Peşine verdim şöyle.
O patladı, o patladı. Gitti o. Hadi lan, ben öldüreceğim onu.
Heh.
Tamam.
Ee,
Selametine kavuştu. on numaraydı ekip işi. Var mı aşağıda? Görün.
nasıl öldüm ya?
Bana cancı alabilecek çok mutlu eder. Saklandım bekliyorum bir F dört
Bilal geldi sana galiba.
Bilal geldi vallahi.
Sıçacağım onun çarkına ha.
We have lost objective George.
Neredesin? Atladın mı? Atladım be. Olur be yiğidim. Sen nereden ateş ediyorsun bana? Nerede o G'dekiler? Atladınız mı lan? Patladınız ha. Olur olur. Böyle. Kim o? Bana ateş eden. Köşeye. Köşeye doğru. Tamam. Mükemmel olmadı mı? Bence harika oldu.
We have lost objective Edward.
Tam istediğim gibi kafalarına geçirdim.
We have taken objective Butter.
Birazcık daha
We have taken objective Freddy.
güzel patlattı. Mükemmeldi ya. Mükemmeldi.
Çiçek gibi çiçek. Kafalar.
Düşman askeri görüldü.
Arkadaşlar eğer beğeniyorsanız e, YouTube'dan, Kick'ten, Instagram var. Hepsi on S P C beş olarak geçiyor. Oralardan takip edebilirsiniz. Beğenmiyorsanız da hiç sıkıntı yok. Canınız sağ olsun. Hepinizi yine çok seviyorum.